Sıcak olmasına rağmen insan gezmek istiyor çünkü her yeri farklı farklı. Gerçekten medeniyet beşiği diyorlar ya, aynen öyle.
En serin ve en çok beğendiğiniz yer neresi?
Vallahi Ulu Cami. Ulu Cami gayet serin. Ee, tabii e, kiliseler de fena değildi. Oralarda e, serindi. E, ama e, ortalık apar, abay yani çok fazla sıcak. E, bilmiyorum artık e, bu mevsimde herhalde böyle olur. Başka da olmaz.
Biz e, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesinden geliyoruz. Oralarda nem çok yüksek oranda olduğu için bunaltıcı bir sıcaklık var. Burada insan bu, e, güneşli durmadığı sürece bir sıkıntı yok. Ama güneşe çıktığı zaman mecburen bir şekilde kendini <laughs> koruman lazım. Yoksa hakikaten yakıyor yani. Çok rahatsız ediyor.
Ege'den geldiniz.
Evet, Ege'den geldik.
Nereden?
İzmir'den.
Ve İzmir'den gezmek için.
Evet, gezmek için geldik.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, çok güzel bir şehir. Diyarbakır maneviyatı çok yüksek bir şehir. E, Ulu Camii'yi e, ve Sur'u görmek için gelmiştik. E, kesinlikle görülmesi gereken e, bir yer. Tavsiye ediyorum.
Bunu buradan aldınız herhalde.
Evet, yok bunu Urfa'dan almıştım.
Urfa'dan aldınız.
<laughs> Bunu Urfa'dan almıştım. Burada da işe yarıyor.
Sıcaklarla ilgili bir koruma yöntemi olarak öne-
Evet, yani daha önce bazı insanlar bazı şeyleri bilmiyorlar tabii. Hani biz de İzmir'de falan görüyorduk bazı Urfalılar falan böyle hep başlarını şu şekilde örtüyorlar falan. Ben e, dini bir sembol olarak e, düşünüyordum ama hakikaten değilmiş. Yani burada e, açıkken çok daha rahatsızlık veriyor. E, bu şekilde biraz daha insan boynunu, kafasını e, bir şapka gibi koruyabiliyor yani.
İnşallah Diyarbakır daha güzel günler görür. Bu e, tarihi iklimle beraber e, gelecek nesilleri daha ileriye taşır diye düşünüyoruz.
En böyle beğendiğiniz yeri neresi oldu Diyarbakır'ın diye sorsam.
E, en beğendiğim yer ya Ulu Cami, zaten o en zirvede Ulu Cami. Yani tarihi yapı itibariyle gezdiğiniz her yerde tarih olduğu için, her yer tarih koktuğu için de her yer ayrı ayrı güzel kendi içerisinde.
Gezmek lazım, görmek lazım. Türkiye'mizde çok güzel yerler olduğunu biliyoruz. Değerlendiriyoruz ailemizle. Bir bayram gezisi yapalım dedik.
Misafirlerimizi gezmeye getirdik. Öyle yani tarihi yerleri gezdiriyoruz. Evet.
Sonumuz ne olacak?
Ben bu şekilde.
Gibi ben İstanbul'da oturuyorum. Buraya gezmeye gelmişken buraya da geldik. Ama İstanbul nem var ama burada gölgeye geldi mi sıkıntı yok. Güneşe geldi mi kaynıyorsun yani. Dur, durulmuyor.
Çarşılarını gezdik. İşte yeme yerlerine ciğer yemeye gittik. Geldik burada tatlı yedik. Tatlısı da meşhurmuş.
Afiyet bal şeker olsun.
Çok teşekkürler.
Son olarak bir şey eklemek istiyor musun abla? Diyarbakır'a, Diyarbakır.
Memleketimizin her yeri güzel ama Diyarbakır bu kadar beklemiyordum.
Nasıl?
Güzel, çok güzel. Bu kadar beklemiyordum yani.
Evet, evet.
Urfa ile Diyarbakır Bakır'ı böyle beklemiyordum. İkisi de çok güzel. Mardin zaten başlı başına güzel.
Biraz güzellikleri çok farklı. Güzel bir şehir. Surlarını şeyi gezdik ama yiyecek ve içecek konularının fiyatlar bayağı yüksek. Halkımıza yazık ediliyor. Halkımızın ayaklarını turizmden kesilmeye çalışılıyor. Bu Gaziantep için de geçerli, Diyarbakır için de geçerli, diğer iller için de geçerli.
Fiyatlarının biraz düşürülmesi ve cazip hale getirilmesini rica ederim yetkililerden.
Özellikle hangi fiyatlar, yemek fiyatları?
Ya içecek fiyatları. Kahve mesela bazı yerde yüz lira, bazı yerde yetmiş lira. İçecekler bazı yerde doksan lira, çaylar yirmi beş lira, bazı yerde on beş lira.
Çok güzel fakat çok sıcak. Ee, onun için birazcık üzülüyorum. Böyle belki de gezmek istiyorlar fakat gezemiyorlar.
Şehrin güzel olduğu için sıcaklığın pek bir önemi olmuyor bizim için.
Korunma için mi taktınız yine başınızdakini?
Evet, korunmak için ve de hoşuma da gidiyor. Güzel oluyor. Taktım yani, güzel oluyor.